Salakça oyunlar bulup oynayacağım. Ama ilk önce yeni bir giriş bulmam gerek. Ne olabilir? Selam. Olmaz. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enes Batur'un girişini yapayım. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Oha, kamera, kameraya sıçtık. Kameraya sıçtık, tamam. Bir daha yapacağım. Son kez. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapıyorum. Gerizekalı salak oyunlar oynuyoruz. Bu ilk oyunumuzun adı Archers nokta i o. Yani okçu oyunu. Değişik bir oyun. Hadi bakalım oynayalım. Bu salak oyunlarda bir sürü salak oyun bulacağım. Aa, şey olmuş, böyle mi olacaktı? Evet, kamerayı kapatalım çünkü dikey ortalizasyonda kamera yamuk duruyor. Hadi başlayalım. Selam selam. Dıdın dıdın. Ben biraz, biraz, ben biraz oynamıştım. Ondan dolayı karakterlerimin en azından bir tipi var. Dın dın dıdın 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 dıdın. Ananı satayım, babanı satayım. Dal ağzına sıçtık. Tamam tamam tamam, güzel güzel, harika. Birinciyiz şu an. Allah belanı, birinci değiliz. Hadi öl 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 öl. Evet, işte bu. İşte bu bebeğim. beş altı kişi devirdim ve arkadaşlar uygulamada ne eksik olmaz? Reklam. Reklam girdiğinde ben de kestim. Gel buraya. İçinden geçtim. Aslında güzelmiş oyun. Adamı ortaya alıyoruz ha yani. Tövbe yarabbi. Şimdi öl. Evet. Alırız ki. İşte bu. kırk üç tane okçu. Abi baksana, adamlar içimize giriyor. Biz de delip geçiyoruz. Kazandık, işte bu. Birinciyiz. Tamam. Şöyle bir karakter var. Almayacağım. İstemiyorum. Gelme. Ya. Arkadaşlar sıradaki e, oyunumuz. Ya bir, bir, bir videoda tek oyun göstereceğim. Arkadaşlar bu arada video yedi dakikadan uzun olmayacak. Çünkü kısa kısa atarsam, e, kısa kısa çekersem e, kısa sürede bir atarım. Yani mesela her gün atabilirim. Her e, her on iki saatte bir atabilirim. Yani günde iki atabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Çünkü bu oyunlar e, videosu kısa olduğu için hem çok az yer kaplıyor, hemen yükleniyor yani. Şimdi hemen biraz adam öldürmemiz lazım ya. Şu on ikiliyi öldürsem veya on dörtlüyü öldürsem. Oo, on dörtlük on ikiyi aldı. Tamam, biz de onu alalım. Çok güzel. Sonra bunu alsak harika. Şimdi sonra bunu da alsak. Müthiş. Sonra bunu da alsak. Ultra. Sonra bunu da alsak. Sonra bunu da alsak. Efsaneyim, yok ettim. İşte bu bebeğim. Evet. Arkadaşlar veya değiştirin video. Evet, boss levelini yapalım ya.
Evet arkadaşlar, boss bölümüne devam ediyorum. Reklam çıktı. Evet, boss levelimiz bu. Oha. Sanırım boss'tan kaçıyoruz. Şeyler toplayıp boss'u yeniyoruz. Tamam. Ama boss'a daldığım anda boss'u ağzıma sıçmayacak mı? Bu nasıl bir şey lan? Tamam, öldür adamı, ben bir daha alıyorum. Ne yapacağım? Yani kendi mi gidiyor yoksa ben mi gidiyorum? Şu an ne yapıyoruz adama? Ok... Ha, ok atıyor arkadaşlar, ok atıyoruz, ok atıyoruz. Atmıyor gibi duruyoruz ama ok atıyoruz. Tamam tamam iyi tamam. Bu bölüm güzel oldu. Arkadaşlar böyle beş dakikada beş ya video süresi altı dakikayı geçmeyecek. Çünkü gerçekten vaktim yok yani. Tatildeyken video çekiyorum ben. Ha, öl artık. Öl. Sıçtığımın başı öl. Öldürdük. Evet. Siz, siz oku nereden çıkartıyorsunuz acaba? O okları nereden buluyorsunuz? Çok merak ediyorum. Aslında hiç merak etmiyorum. Ya bu ne ya? Sıradaki oyunumuz bu arkadaşlar bu arada. Hani bu oyunu çek. Yok, bu oyunu çekmeyeceğim. Çok güzel bir oyun var arkadaşlar, onu çekeceğim. O oyun gerçekten efsane. En sevdiğim oyunlardan birisi, onu çekeceğim. Ama ben onda bayağı ilerledim. Ondan dolayı yani şey size göstereceğim. Ama o oyun çok güzel. Bakın o oyunu çok seveceksiniz. Hadi altı dakika olmasını bekliyorum. Sonra kapatacağım arkadaşlar. Çok yer kaplamasını da istemiyorum ki hemen hemen yükleyebileyim. Ve arkadaşlar beş yapacağım. Arkadaşlar ben süreyi beş yaptım yani hemen, ama zaten çoğu zaman keseceğim videoyu reklam çıktığında. O yüzden beş dakika sürecek video. Mesela bu maç bitince çıkarım ben. beş dakika olduğuna bakmayın. Maç bitince çıkacağım. Serimizin adı salakça oyunlar bu arada. Salak oyunlar de değilmiş yani. Salak oyunlar sıkıcı gibi duruyor ama salakça oyunlar bence daha iyi yani. Dil gibi. Salakça dil arkadaşlar. Siz sever. Abicim bokunuzu yiyeyim. Ben araya abi arada kaldım. Ne oldu az önce? Çok karlı çıkmadığımız kesin ama. Timi biraz hasar ya. Abo bu, abi bu içlerinden geçiyor adam. Ha ha ha! Kaçın, kaçın. Ayrı gori gori go. Ya try again diyor. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.